Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün omikron varyantını konuşacağız. Konuğumuz Dresden Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Çağhan Kızıl. Çağhan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Oktan Bey.
Evet, bu yeni varyant Güney Afrika'da ortaya çıktı. Artık Avrupa'da da var, Almanya'da da tespit edildi. Endişelenmeli miyiz? Ne kadar endişelenmeliyiz?
Birincisi bu yeni bir varyant olmadığını düşünüyoruz. Yani alttan alta e, takipten kaçan ama yayılıma devam eden ve artık e, Avrupa'ya da sıçradığı için daha ön planda olan bir varyant gibi e, düşünülüyor. E, bu varyantın bir özelliği endişe verici olarak nitelendirilmesinin Dünya Sağlık Örgütü tarafından yetmiş iki saat içinde. E, sebebi de elliden fazla mutasyona sahip olması orijinal virüse karşı e, karşılaştırıldığında ve hücreye bağlanan ve etkisini, aslında virüsün etkisini biraz belirleyen bir bölgesinde mutasyonların yoğunlaşıyor olması ve daha önce bildiğimiz o tüm varyantlarda, örneğin delta, alfa, onlarda gördüğümüz mutasyonların bir daha önce görmeyen bileşkesinin olması. Bu nedenle elbette endişe verici. Çünkü delta varyantını düşünelim. Bir anda hızlandı ve dünyayı sardı. Şu anda en başat e, varyant. Bu varyantın da e, omikron varyantında böyle bir hale gelmesinin önüne geçmek için evet endişelenmeliyiz. Ama bu endişe e, biyolojik olarak ne anlama geliyor? Çalışmalar devam ediyor. Yani e, kafamızdaki endişelerden bir tanesi aşıların etkisini ortadan kaldıracak mı? Daha fazla, daha şiddetli hastalığa yol açacak mı? Ve e, yayılım daha da hızlanacak mı? Ve tekrar e, yeni aşılar mı gel- gelecek? Şimdi bunlara net bir yanıtımız yok ama şunu söyleyebiliriz. E, yapılan aşıların iki özelliği var. Birincisi e, antikor oluşturuyor ve kısa süreli bir bağışıklık sağlıyor ama daha uzun vadeli bir hafıza yaratıyor bizde. E, bu hafıza ise virüsü tanımaya yönelik. Yani virüsün herhangi bir formu vücuda girdiğinde bağışıklık sistemimiz tepki verecek. Daha önce delta varyantında da bu çok konuşuldu. Acaba aşıların etkisini azaltıyor mu diye. Bazı aşıların etkisini azaltıyor. E, en etkili aşı olarak düşündüğümüz m R N A aşılarının etkisini de azaltıyor ama bu azaltma e, ortadan kaldırma anlamında değil. Dolayısıyla daha başka bir aşılama rejimine gidilecek. Bugün e, Moderna şirketi, bu m R N A aşılarını üreten şirketlerden bir tanesi, e, üç strateji ortaya koydu. Birincisi e, aşı dozunu arttırmak. E, bu bir e, etki olabilir. İkincisi bu varyanta özel aşılar zaten üretilecek. E, bunları karıştırıp vermek gibi. Dolayısıyla stratejilerimiz de var. E, büyük ihtimalle e, tamamen aşıların etkisini ortadan kaldıracak bir e, varyant olmayacak. Ama yayılımı arttıracak. Yani şöyle düşünebiliriz. Aşılanmayan insanların oranı yüzde elli sekiz dünyada. Yani korumasız insanların oranı yüzde elli sekiz ve sizin bir virüsünüz var, bir varyant var. Daha hızlı bulaşıyor. E, hastalığın şiddetini belki daha fazla, e, biraz daha fazla yapacak bir e, e, aşı, e, varyant. Dolayısıyla aşılanmayan insanların riski daha fazla.
E, yayılım daha fazla artacak. Aslında endişe vermesi noktası biraz aşılanmayan insanlar için daha fazla endişe verici bir durum. Dünya içinde tabii e, kapanmalar gerçekleşirse ekonominin e, etkilenmesi, seyahatlerin etkilenmesi vesaire diye zaten iki senedir yaşadığımız olayların artması e, endişe verici. Ama şu an için bilimsel e, veriler çalışılıyor, görülecek, yayılımı dinamiklerine bakılacak Afrika'daki, Avrupa'daki. E, birkaç hafta içinde daha net bir sonuca ulaşacağız. Ama endişelendirici mi? Evet, endişe verici.
Peki bu diğer varyantların da bir toplamı gibi ifade ettiniz. Belki bir süper varyant diyebiliriz ama diğerlerine göre daha hızlı yayılıyor ve işte yakalanan hastalığı daha ağır geçirir gibi sonuçlar çıktı mı? Bunları şimdiden söyleyebiliyor musunuz?
Hayır, henüz söylenemiyor çünkü çok kısa bir süre önce bu e, varyant e, keşfedildi ve e, bu çalışmanın bir süreye yansıması gerekiyor. E, takip yapılması ve geçmişe dönük bakılması gerekiyor. E, ama yakın zamanda bu bilgilere de erişeceğiz büyük ihtimalle.
Evet. Peki Çağhan Bey, aşıdan söz açılmışken şimdi geçen sene bugünlerde Almanya'dan örnek vereyim, vakalar on beş binlerdeydi ve hiç kimse aşılanmamıştı. Aşı daha sonra çıktı. Şu anda Almanya'da aşılama yüzde altmış sekizin üzerinde ama vakalar yetmiş beş binlere çıktı. Yani aşıya rağmen bu kadar artması nasıl açıklanıyor bilim dünyasında? Yani şöyle aşı işe yaramıyor mu tırnak içerisinde sorayım.
Aslında bu yaşadığımız durum e, çok klasik bir e, e, bir örnek. Korelasyonun aslında nedensellik olmadığı anlamına geliyor. Yani siz şey diyebilirsiniz, bakın insanlar bu kadar aşılandı ama vakalar arttı. Demek ki aşı vakayı arttırıyor bile diyebilirsiniz. Ama bu korelasyon anlamına gelir. Nedensellik anlamına gelmez. Nedensellik e, aslında ana neden e, aşılardan da bağımsız olarak geçen sene bu zamanlara oranla şimdi çok daha rahat davranıyor olmamız. Yani sanki pandemi bitmiş gibi, sanki yayılım bitmiş gibi, sanki hepimiz aşılanmışız ve e, baskı yayılımı azaltmışız gibi, sanki yeni varyantlar ortaya çıkmayacakmış gibi bir e, mantaliteyle e, yazı geçirdik. E, tüm dünyada aslında bu, yani Türkiye, Avrupa, Amerika her yerde. Ve şu anda bunun aslında biraz ceremesini çekiyoruz. İkinci bir neden de e, bu varyantların daha çok inkübatör gibi Afrika'dan çıkmasının sebebi orada e, aşılamanın çok düşük olması, aşı eşitsizliğinin zaten bunu yaratacağını daha önce söylememiz. Almanya'ya baktığımızda da e, birçok bölgesinde hala aşı karşıtlığının, maske karşıtlığının oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. Ve Saksonya bölgesine baktığımızda en fazla, en şiddetli bu artışın yaşandığı bölge iki senedir tarihsel olarak da zaten böyle bir duruşu var o bölgenin. Şimdi aşı şöyle düşünmemiz lazım bence. Eğer aşımız olmasaydı şu anda bu gördüğümüz rakamların çok çok daha üzerinde ölüm ve e, vaka görecektik. Aşılananların da e, aslında e, virüse tekrar tabi kaldıklarında e, testleri pozitif çıkabilir ama e, hastalık ilerleyip ölüme, yoğun bakıma yatmayı önleyen bir durum aşı. Dolayısıyla ona da baktığımızda sayılara, geçen seneki bu orandaki e, vakadaki ölüm oranlarına baktığımızda şu anda çok daha düşük dünyada. Yani aşı etkili ama aşı bitirmeye yetmedi çünkü e, aşılama çok geniş oranda yapılmadı. Tedbirler aşıyla beraber devam etmeli demiştik. Bunlar devam etmedi. E, şu anda Almanya'da yaşanan sebep bu. Aşıyla, yani aşının işe yaramaması e, söz konusu değil. Milyarlarca insana aşı yapıldı ve ölüm oranlarına baktığımızda yüzde doksandan fazla azalış var aşılanan kişilerde.
Evet, yani aşılanmayanlarda yoğun bakıma yatış ve ölüm oranı aşılananlara nazaran çok daha yüksek anladığım kadarıyla.
Evet, hastalığın şiddetini arttıran bazı mekanizmalar da olabilir tabii virüslerde ve genç insanlarda daha fazla yavaş yavaş çıkmaya başladı. Yani e, genel olarak bir artış var ama aşının e, ve üçüncü doz aşıların, e, koruyucu, güçlendirici aşıların da etkili olduğunu net olarak söyleyebiliriz.
Peki Çağhan Bey, siz şimdi aşıyı savunuyorsunuz. Bunun için size para veriyor mu ilaç şirketleri? Çünkü bir grup da hep şunu söylüyor ya, işte aşıyı savunanlar işte küresel sermayenin adamı, şunları şunları alıyorlar, onun için savunuyorlar diye. Siz böyle bir bilim dünyası açısından böyle bir sıkıntı var mı?
E, hayır, bir para almıyoruz. Benim bilime e, girmemin nedeni de zaten e, geldiğim ailede, ben bir işçi sınıf ailesinden geliyorum. İnsanların dayanışması ve iyiliği için iş yapmak öğretildi bana hep. Bilime de bu yüzden girdim. Söylediğim her şey de kendi bilimsel doğrularım çerçevesinde. Bizi para almakla suçlayan insanların aslında kendisine bakması lazım. Çünkü e, büyük ihtimalle kendilerinin dünya görüşü sadece para üzerinden. Bizim insanlık üzerinden.
Evet, ilaç şirketlerinin de biraz sabıkası kabarık olduğu için insan, bazı insanlar da çekinceli yaklaşıyor.
Tabii ki, tabii.
Onları nasıl ikna ediyorsunuz?
E, ya bilimsel veriler üzerinden e, hiçbir ilaç şirketine burada kimse, e, ben dahil bilim insanları kefil olmuyor. Çünkü gerçekten e, orası da başka bir dünya. Eleştirilecek çok şey var. Ama bilimsel veriler üzerinden e, baktığımızda şu anda aşıların etkili olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışındaki görüşmeler başka alanlara bilim insanı olarak benim dahil olmam mümkün değil. E, ikna etme yolunda sadece bilimsel veriler üzerinden ve yaşamın gerçekliği üzerinden, yani başka bir şekilde herhangi bir şirketin aşısını olun olmayın değil, etkili olan aşılar şunlardır, bunlardan birini olabilirsiniz diyoruz zaten.
Siz tavsiye ediyorsunuz ama bir de şunlar var mesela, birisi aşı olmuş, ertesi gün ölmüş veya iki saat sonra işte beyin pıhtısı oluşmuş, hayatını kaybetmiş.
Evet.
Onlar nasıl açıklanıyor?
Şöyle diyebiliriz, bir insanın, e, siz bugün benimle bu programı yaptınız, yarın ikimizden birinin e, yaşamını kaybetme olasılığı bellidir, yaşımıza göre, durumumuza göre. Eğer bu gerçekleşirse e, bu istatistikler çerçevesindedir. Ama aşı olduktan sonra bu istatistik, bu oranlar artıyorsa ancak o zaman diyebiliriz ki aşının ölüme katkısı var. E, böyle bir şey gerçekleşmiyor. Yaş gruplarında zaten insanların aşıdan bir gün sonra trafik kazasında da ölme ihtimalleri var. Yani istatistik eğer bir yükseliş varsa, şöyle düşünün, çamaşır suyu içen insanların ölme oranı çok daha yükseliyor. Yani çamaşır suyu insanları öldürür diyebiliriz. Ama aşıda böyle bir istatistik mümkün değil. Görmüyoruz da. Bu nedenle yine bilimsel veriler üzerinden böyle açıklıyorum. Biraz aslında pandemi süreci bilim, bilim okuryazarlığını arttırması açısından da iyi oldu. Yani verileri nasıl anlamlandırabiliriz? Gördüğümüz tekil örnekler genele hitap etmeyebilir, geneli açıklamayabilir. O yüzden bir kişi, bir akrabamız aşıdan sonra yaşamını kaybedebilir ama bu aşıya bağlı değil. Tüm dünyayı buna genellememek lazım. Böyle açıklayabilirim.
Son, son olarak müsaade ederseniz çok kısa şunu sorayım.
Evet.
Bilim dünyasında çok az sayıda da olsa aşıya karşı olan insanlar var. Yani bir doktor mesela karşıyım diyor veya bir profesör var karşıyım diyor.
Hı hı. Hı hı.
yüzde doksan dokuz belki sizinle benzer görüşleri savunuyor ama bu yüzde birlik kesimi nasıl açıklıyorsunuz?
Hı hı. Hı hı.
Onların gerekçeleri ne olabilir?
Ee, ya ben aslında bir süredir onları anlamak e, zorunda hissetmiyorum kendimi. Onları anlamaktan çok onlarla ortam, belli bir ortamda bilimsel veriler üzerinden e, tartışma yapmayı seçiyorum ve şu ana kadar yaptığım bu tartışmalarda hiçbirinin gerçekten de kendi duruşlarını kanıtlayabilecek bir bilimsel veri ortaya koyduklarını görmedim. E, dolayısıyla e, neden böyle düşünüyorlar? Bilemiyorum. Bilgisizlik olabilir ya da başka nedenler olabilir. Uzun vadeli etkileri bilinmiyor kaygısı elbette hepimizde var ama belli bir düşünüş çerçevesinde o uzun vadeli etkileri de öngörebiliyoruz. Bu öngörüsüzlük olabilir. Bilemiyorum. Yani başkalarının ne düşündüğünden çok aslında gerçeğin ne olduğu arkasından e, gitmek daha bilimsel geliyor bana.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. O zaman bakacağız, önümüzdeki haftalara bekleyeceğiz. Bilim dünyası bu konuda ne gibi açıklamalar yapacak? Biz de takipte kalacağız. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, sağlıkla kalın, e, maske, aşı, e, bunlardan e, kaçmamıza gerek yok. Bunlar bizi bu süreçten çıkartacak şeyler. O, o yüzden e, ona e, dikkat edelim lütfen.
Evet.
Sağlıkla kalın.
Peki. Dresden Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Çağhan Kızıl. Çok teşekkür ediyoruz efendim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. İyi günler dilerim.
Sevgili izleyiciler, size de izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.